Evet, tabii Rusya bu son Ukrayna'daki olaylardan sonra, Kırım ilhak etmesinden sonra biliyorsunuz geçen yıldan beri Mart'tan itibaren hem Avrupa Birliği hem de Amerika Birleşik Devletleri tedrici olarak bu yaptırımları arttırmaya başladılar Rusya'ya karşı.
Evet.
Ve bu petrol fiyatlarındaki düşüşle beraber de Rusya ciddi olarak zarar gördü bu işten ekonomik olarak. Şimdi Rusya bu yalıtılmışlığını ortadan kaldırmaya çalışıyor. Diğer taraftansa Yunanistan ve özellikle Kıbrıs Rum kesiminde bu ekonomik kriz sonrası, 2008'de başlayan ekonomik kriz sonrasında ciddi ekonomilere zarar gördüler. Onlar da farklı şeylere yönelmeye, ülkelere yönelmeye çalışıyorlar. Özellikle bu Çipras'ın işte iktidara gelmesi Yunanistan'dan sonrasında Rusya'ya da yakın mesajlar verdi. Yani Yunanistan da zor durumda biliyorsunuz ekonomik olarak.
Evet.
Burada iki tarafın da çıkarlarının bir arada buluştuğunu görüyoruz. Özellikle Kıbrıs Rum kesimi ve Rusya'nın iki tarafta böyle bir anlaşma yaptı. Kıbrıs Rum kesimi ile Rusya arasında tarihsel olarak da siyasi ilişkiler, ekonomik ilişkiler iyi düzeydeydi. Silah satışları geçmişten beri var.
Evet.
Bundan dolayı da <clears throat> Rusya bu işte Güney Kıbrıs Rum Cumhuriyeti'ne Rusya'ya olan borçlarını yeniden yapılandırdı. Bunun karşılığında da oradaki askeri üsleri kullanma imkanı elde etti. Diğer taraftan da bu Suriye'deki durumun karışıklığından dolayı da Suriye uzun vadede Rusya için artık çok güvenli bir şey değil. Opsiyon değil. Doğu Akdeniz'de özellikle varlık göstermesi için.
Evet.
O yüzden yeni bir açılım aslında yapıyor Rusya Kıbrıs'la birlikte.
Anladım. Şimdi tüm bu adımlar ekseninde hiç şüphesiz ki Ukrayna karşımıza duruyor. Hala da önümüzdeki dönemde duracak gibi görünüyor. Yapılan bir anlaşma, ateşkes anlaşması dikkat çekiyor ama o ateşkesin ardından bazı önemli bölgelerde o ateşkesin hala sağlanamadığını zaman zaman gelen çatışma ve ölüm haberleriyle duyabiliyoruz. Şimdi genel olarak bu tüm yaşanan gelişmeleri, o anlaşma maddelerini, metinlerini, tarafların açıklamalarını değerlendirdiğimizde Ukrayna krizinde geldiğimiz o son durum ne anlatıyor bize?
Evet, yani burada bir ateşkes anlaşması var ama çok kırılgan bir anlaşma bu. Tabii bu ateşkes anlaşmasının kalıcı bir barışa dönüşmesi lazım. Buradaki amaçlanan şey de bu. Yani bir ateşkes anlaşması belli bir süre korunabilirse ateşkes, ondan sonra siyasi görüşmelere geçilip bir barışı, bir anlaşmaya ulaşılmaya çalışılacak. Ama bu tabii dediğimiz gibi çok kırılgan bir anlaşma. Çünkü iki tarafta daha tam olarak tatmin olmuş değil. İki tarafta ikna olmuş değil. Rusya'nın, Batı'nın, özellikle Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın Rusya'ya karşı olan politikalarını çevrelemeyle ilgili ciddi korkuları var. Avrupa'nın ise, Amerika'nın ise Rusya'nın eski Sovyet ülkesi ülkelerine, Avrupa Birliği üyesi ülkelere karşı müdahalede bulunmayla ilgili ciddi korkular var Doğu Avrupa ülkelerine. O yüzden iki tarafta aslında ikna olmuş değil. Bu geçici bir çözüm aslında. Ciddi de bir yıkım oldu Doğu Ukrayna'da. O yüzden kolay kolay bu şeyin uygulanması çok zor. Yani özellikle 2 hafta oldu ama hala çatışmalar devam ediyor. Daha bugün işte yeni yeni ağır silahlar geri çekilecek. O konuşuluyor. Kimi bölgelerde 50 kilometre, kimi bölgelerde 120 ya da 140 kilometre olması lazım. Oradaki silahların menziline göre bir şey olacak.
Anladım.
Şimdi bu tüm bu yaşananları yine göz önünde bulundurduğumuzda yapılan anlaşmada mesela Rusya ağır yaptırımlara maruz kalmıştı. Bu bağlamda bu anlaşmanın, ateşkes anlaşmasının Rusya'nın bir nevi de olsa geri adım attığı anlamına gelen yorumları da beraberinde getirmişti.
Evet.
Kim ne istiyordu ve ne aldı şu an için?
Yani şu an için aslında kimse, yani iki tarafında pek bir şey aldığı yok. Bir sorun dondurulmaya çalışılıyor. Çünkü eğer bu ayrılıkçıların ilerlemesi devam etseydi ve Mariupol şehrini alsalardı, Amerika ve Avrupa Birliği yaptırımları daha da ağırlaştıracaklarını ilan etmişlerdi. O yüzden Rusya biraz zaman kazanmış oldu bu anlaşmayla, yani ateşkes anlaşmasıyla birlikte. Böyle bir Rusya'ya faydası oldu. Diğer taraftan petrol fiyatlarının da birazcık şey olduğunu görüyoruz. Stabilize hale geldiğini görüyoruz. O ciddi düşüşten sonra 40 dolarlara kadar neredeyse indi. Tekrardan yükselişe geçti ve belli bir şeyde kararda durdu. Bundan da şunu anlıyoruz. Yani bu petrol fiyatlarının birden buraya düşmesi kendiliğinden olan bir şey değil aslında. Bunun arkasında Suudi Arabistan var. Suudi Arabistan'ı da siyasi olarak müttefiğinin kim olduğunu biliyoruz.
Evet.
O yüzden böyle bir pazarlık olmuş olabilir.
Anladım.
Bunu tabii bizim bilmemiz zor buradan.
Peki. Şimdi dikkat çeken bir haber geldi. Rusya'da Putin karşıtı bir gazete, Novaya gazetesinin yayınladığı bir belge var. Kremlin'de 4-12 Şubat 2014 tarihinde yapılan bir gizli görüşmenin detaylarını yayınladı bu gazete, iddia etti daha doğrusu. Bu iddiaya göre Putin ta o tarihten itibaren Ukrayna hamlesini bugün attığı adımlarla birlikte zaten görüşmüş, konuşmuş ve o zaman planını yapmıştı. Çok çok önceden planlanmış bir şey miydi Ukrayna'daki o Rusya hamlesi? Çünkü bir iç karışıklığın sonucunda bu hale geldi diye lanse edilen bir Ukrayna'dan bahsediyoruz. Yönetim karşıtı bir ayaklanmanın neticesi olarak gösteriliyordu. Bu iddia çok önemli. Henüz Rusya kanadından da bir yalanlama gelmedi ya da bir açıklama gelmedi. Ne diyebiliriz bunun için?
Tabii bununla ilgili işaretleri Rusya aslında çok daha önceden vermişti. Gürcistan'a olan müdahalesiyle vermişti. Rusya uzun dönemdir bu özellikle Moldova, Belarus, Ukrayna ve Gürcistan gibi ülkelerin NATO'ya üye olmasını kabul etmeyeceğini, bunun doğrudan Rusya'ya bir tehdit oluşturduğunu zaten söylüyordu. Bundan dolayı da bunun zaten işaretleri vardı. Bu geçen sene bu gazetede çıkan habere bakacak olursak, tabii onun öncesinde 2013 yılının zaten son döneminde Ukrayna'da şeyler başlamıştı. Sosyal yani meydandaki gösteriler başlamıştı ve oradaki Rus yanlısı lider kaçmıştı biliyorsunuz. Kaçmak zorunda kalmıştı.
Evet.
Yani o karışıklık sırasında zaten Rusya'ya bununla ilgili planları eskiden beri zaten vardır. Askeri, siyasi planlarını yapmıştır. O yüzden aslında çok da şaşırtıcı bir şey değil.
Anladım.
Rusya'nın
Peki. Şimdi bölge ülkelerinin de Ukrayna krizine bakışı hiç şüphesiz ki önemli. Polonya'nın attığı bir adım var. Ukrayna'ya asker yollama, eğitim noktasında asker yollama noktasında bir karar aldı Polonya Savunma Bakanlığı. Ukrayna ordusunu eğitmek üzere bölgeye asker göndereceğini açıkladı. Bu bağlamda da dikkat çeken bazı bu gibi adımlar geliyor. Bu Ukrayna krizine Polonya'nın nasıl baktığını gösteriyor ya da bu hamlesi ne anlatmaya çalışıyor?
Tabii Polonya tarihsel olarak özellikle Avrupa'da hep iki arada kalmış bir devlet. Özellikle Sovyet işgali altında kaldı uzunca dönem biliyorsunuz. İşgal demeyelim de Sovyet şeyinde kaldı. Sovyetler Birliği içerisinde kaldı. Komünist blok içerisinde kaldı. Ve bugün tekrar Rus etkisine girmeyle ilgili ciddi endişeleri var, korkuları var. Bu tarihten gelen korkuları var. İkinci olarak Ukrayna'nın tarihsel olarak Polonya ile de ciddi ilişkileri. Özellikle Ukrayna'nın batısı bir dönem eski Polonya Leh Krallığı'nın hakimiyeti altındaydı. Kültürel ilişkiler, ikili ilişkiler de çok ciddi ilişkiler var. Polonya direkt bir tehdit algısı var. Yani Ukrayna'nın tamamen Rusya şeyine girdikten sonra etkisi altına girerse eğer Batı'nı tamamen kopartabilirse Rusya, ondan sonra Rusya'nın daha da genişlemeci bir tavır izleyip Polonya'yı ve diğer eski Sovyet ülkelerini tehdit edeceğiyle ilgili bir algısı var.
Evet.
Bundan dolayı da başından beri Polonya ve diğer Doğu Avrupa ülkeleri daha sert yaptırımlar yapılmasını, askeri yardımda bulunması, silah yardımında bulunmasını savunuyorlardı. Avrupa Birliği'nin diğer ülkeleri, batıdaki ülkeleri, özellikle Fransa, Almanya gibi ülkelerse, daha İngiltere gibi ülkelerse daha ılımlı politikalar Rusya'ya karşı geliştirilmesinden yanaydılar.
Evet.
Böyle bir ayrım var Avrupa içerisinde.
Anladım. Şimdi çok kısa bir süre kaldı. Şu çok fazla merak ediliyor hiç şüphesiz ki ama hep üzerinde de ihtimaller var. Bu kriz ne zaman sona erecek ve nasıl bir harita ya da tablo karşımıza? Aslında çok uzun bir söyleşi ya da açıklamayı beraberinde getirecek ama en azından elimizdeki o bilgiler ve ülkelerin attığı adımlar ve açıklamalar dahilinde ne diyebiliriz?
Evet, yani bu krizi çözülmeyebilir de. Yani çözülecek diye bir şart yok. Karabağ'daki kriz, işgal nasıl ki 20 yıldan uzun bir süredir devam ediyorsa, yine aynı şekilde Moldova'daki Transdinyester bölgesinde donmuş çatışma bölgesi olarak duruyorsa, Ukrayna'daki Doğu Ukrayna ve Kırım'da böyle uzun vadeli bir Doğu ile Batı arasındaki, yani Rusya ve Batı arasında bir donmuş bir çatışmalı bölge olarak kalabilir.
Evet.
Yani bir ateşkes anlaşmasıyla bu bölge böyle kendini bağımsızlığını ilan etmiş ama kimse tarafından tanınmayan bir bölge haline dönebilir. Yani buradaki çözümle ilgili çok aslında umutlu olabilmemiz mümkün gözükmüyor açıkçası şu anki şartlarda ve çatışmanın başından itibaren bugüne kadar geldiği gelişmeleri göz önüne bulunduracak olursak kolay kolay bir çözüme ulaşılacağını düşünmüyorum.